Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün babamla beraber ardışık sayılar sıra sende ile karşınızdayız.
Sıra sende.
Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk Efe'cim. Hemen başlayalım arkadaşlar.
Başlayalım mı?
Bir ben bir sen bitti. Sıra sendeye geldi. İlk beş soruyu siz yapacaksınız. Yani sen yapacaksın arkadaşım. Son soruyu hep birlikte yapacağız. Son soruyu çünkü.
Bu son soru final sorusu.
Final sorusu, Efe böyle bir soru görmedi. Güzel bir soru aklıma geldi. O soruyu yazdım arkadaşlar. Soru, soruları yazarken evet bakalım daha rezil olmadım, belki de çözeceksin.
Teşekkürler baba, arkadaşların yanında beni rezil edeceğin için.
Ayrıca soru çözememek rezil olmak demek değil.
Bakalım.
Arkadaşlar videoyu dondurduğunuzu düşünüyorum. Artık öğrendiniz ve tamam çektik.
Yani biz ellerimizi çekelim babacığım. Tekrardan bir dondurma hakkı tanıyalım.
Tamam canım, çektik.
Tamamdır. Dondurduğumuzu düşünüyoruz ve arkadaşlar örnek bir ile başlıyoruz.
Başlıyoruz. beş ardışık çift doğal sayının toplamı iki yüzdür. Buna göre en küçük sayı kaçtır? Arkadaşlar artık bunu öğrendik. beş tane ardışık doğal sayımın toplamı iki yüzmüş. Ne yapıyorduk? Hemen bunlar iki yüz ise eğer iki yüzü beşe bölüyorduk. Doğru mu? Bir sayıyı beşe bölmenin kolay yolu neydi? Kalem kağıtla bölmeyeceğiz.
Eline kapatıyordum.
Birler basamağını kapatıyorduk. Geriye kalan ifadeyi iki ile çarpıyorum. Yani burası, alabilir misin canım? kırk. Yani benim bulduğum bu kırk ortanca terim mi? Doğru mu?
Hı hı.
Doğru. Bundan sonra bu sayılar nasıl ilerleyecek sağa sola doğru? Çift doğal sayı olduğu için kırk iki. Buyurun.
kırk dört. Şu kalemi hiç sevmedim.
Hangisini? Tamam, bir daha kullanmayız.
Bir daha kullanmalıyım.
otuz sekiz ve otuz altı. Soru bize ne soruyordu? En küçük.
otuz baba, çok güzel otuz altı yazdın.
Of. Evet, bu iki oldu. otuz altı. Tabii günün yorgunluğu.
Aynen, biz günde arkadaşlar dört video çekiyoruz.
Evet.
Genelde YouTuber'lar iki video çekiyorum, çok yoruluyorum diyorlar.
Ama eğitim videosu, bir de biz iki kişiyiz. Yani senkronize olmak çok kolay değil bizim. Bir de onlar genelde bilgisayar başında çekiyor. Biz bu materyalleri elimizle hazırlıyoruz. Soruyu düşünüyoruz. E, kolaydan zora doğru bir algoritması var. Size bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz. O yüzden bizimki biraz daha meşakkatli diye düşünüyorum.
O yüzden bize destek olursanız.
Belki de onlarınki meşakkatlidir. Evet. Arada destek olursanız, YouTube kanalımıza abone olursanız çok seviniriz.
Evet arkadaşlar, otuz altı bulanlar ilk soruyu doğru yapmıştır.
Evet arkadaşlar, hemen ikinci soruya geçelim. Geçebilirsem doğru mu geçtim? Vallahi geçtim. İşte.
Evet.
Ardışık.
Örnek iki ile burayı da donduralım babacığım. E, dondurma hakkı tanıyalım.
Tamam.
Tamamdır, dondurumuzu varsayıyoruz.
Ve soruyu çözüp bizimle dondurmak yok. Evet, dondurup bazıları tekrar oynatıyormuş Efe. Donduruyor, <laughs> oynatıyor, tamam ya. Hayır, dondurdunuz, soruyu çözdünüz. Çözmeye çalıştınız. Ve ben çözdüğünüzü biliyorum tabii ki ve birlikte yapıyoruz. Ardışık dört çift doğal sayının toplamı yüz kırk sekizdir. Buna göre en büyük ve en küçük doğal en küçük sayının toplamı kaçtır? Doğal sayı da diyebilirim, sayı da diyebilirim. Ne yapacağız arkadaşlar? dört tane miydi? Hemen klasik dairelerimizi çizelim.
Ardışık dört çift doğal sayının toplamı
yüz kırk sekizmiş. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? yüz kırk sekizi kaça böleceğiz?
dörde.
Tabii ki yüz kırk sekizi dörde bölmenin kolay yolu var mı? yüz kırk sekizi iki defa ikiye bölebiliriz. yüz kırk sekiz diye düşünelim. Dur bakalım kafamızda.
yetmiş dört.
yetmiş dört. Çok güzel. yetmiş dördü bir daha ikiye bölersen yetmişi ikiye böl. otuz beş ve otuz yedi, işte bu şampiyon.
otuz yedi.
Harikasın Efe'cim.
İşte bu.
otuz yedi. İşte bu. Arkadaşlar bunlar ardışık çift doğal sayılardı. Baba geldi otuz yediyi yanlış yere yazdı. Bugün her şey ters gidiyor. otuz yedi burası. Burası değil arkadaşlar. Affedersiniz. Affınıza sığınıyorum. otuz yedi bizim artı dediğimiz sayıydı değil mi? Ne yapacağız o zaman? otuz yediden sağa ve sola doğru gidip sayıları hemen bulacağız. Bu otuz yedi rahatsız ediyor. Hemen bunu otuz sekize çevirmek istiyorum.
otuz sekiz.
Hatta şu kalın kalemi kullanmak istiyorum.
otuz sekiz. Burası da otuz altı.
Çok güzel. otuz altı yazmak zorunda. <laughs> Burası da otuz dört.
Burası da kırk bir. Yok kırk.
Daha yetmiş bir. Evet, şu otuz sekizi sinir oldum. Ben böyle hat.
Burası otuz sekiz. Ben şöyle.
Evet. Bize ne soruyordu peki? En büyük ve en küçük sayının toplamını soruyordu.
kırk dört. Ay yetmiş dört pardon.
Ya, evet ya, o çorba.
Kafamdan yetmiş dört diyorum, ağzım günün yorgunluğu işte arkadaşlar.
Evet evet, olabilir normal. Hata.
Karanlık çöktü, biz telefon şeyi özelliği sayesinde çekebiliyoruz.
Evet. Çekmeye çalışıyoruz, evet. Ee, o yüzden hemen bu videoyu bitirmek istiyoruz.
Aynen. Kolay seçtik.
Evet.
Hemen.
Şunu düzeltelim.
Şöyle. Tamam.
Bir sonraki örneğimiz ardışık altı çift doğal sayının en küçüğü yirmi dört olduğuna göre bu sayıların toplamı kaçtır? Bu basitti arkadaşlar. Artık daire çizmeye gerek yok. En küçüğümüz neymiş? yirmi dört. E, en küçüğümüz.
yirmi dört, yirmi altı,
Evet, burada yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki ve bu otuz dört.
yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört.
İşte amaç burada.
Bu sayıların ortancası
Nasıl toplayacağız? Ortancası hangisi olsun? Şimdi burada kaç tane sayı var?
bir tanesini kapatacağız. Altı tane sayı var.
Acaba buradan mı kapatalım? Ortancayı yirmi sekiz olsun.
Dur bir saniye.
Tamam.
Şurayı kapatırsak yirmi sekiz, şurayı kapatırsak otuz. Kesinlikle otuzu kapatırız. Bu arada elimi tekrar babam boyadı.
Bir şey olmaz canım.
Ben de boyayacağım, hatıra kalsın.
Tamam, hatıra kalsın. İz oldu bak, yaşlandı. Evet, ortadaki sayıyı otuz yapmak için ben burada ne yaptım arkadaşlar?
Kanadı eli.
yirmi dördü kapattım. yirmi dördü kapattıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, beş tane ifadem var. beş kere otuz.
yüz elli.
Hadi söyleyin, yüz elli ve burada da yirmi dört mü vardı?
Bir saniye ya. Şunun da birazcık boyayalım.
Tamam, sonra yapalım istersen. yirmi dört ile de yüz elliyi toplarsak arkadaşlar yüz yetmiş dört, işte ifademiz burada.
yüz yetmiş dört.
Buradaki amaç size zaman kaybettirmek. Bunu hepiniz yapacaksınız.
Burada da yüz yetmiş dördü bulanlar Doğru bilmiştir.
Evet. Evet, dört işlem hatası yapmayacaksanız bu soruyu tabii ki kolayca çözeceksiniz.
Kaçıncı sorudayız ben unuttum, bulamadım.
Ben de unuttum. Önemli değil. Bugün bence yüzüncü sorudayız.
Ben bugün yüz soru çözmüşüzdür.
Evet.
De biz siz yokken çekiyor, çözüyoruz.
Evet, siz yok. Biz böyle canımız sıkılıyor, çözüyoruz. Yap, ister yapıyoruz, ister yapmıyoruz.
Aynen.
Ama biz hep soru çözmüyoruz. Bunu konuştuk. Biz ne yapıyoruz? Video izliyoruz, Roblox oynuyoruz, Piggy oynuyoruz, futbol oynuyoruz. Doğru mu?
Brawl Stars oynuyoruz.
Futbol sadece bu yani şey oyunlar, koridorda futbol oynuyoruz. Pandemide ne yapacağız?
<laughs> Aynen.
Doğru değil mi? Devam edelim. Çok sohbet ediyoruz galiba biz.
Aynen biraz fazla sohbet ediyoruz.
Tamam, devam edelim. Dördün olsun, önemli değil.
altı dakika olmuş bile.
Dördün katı ardışık dört doğal sayının toplamı yüz elli iki olduğuna göre büyük sayı ile küçük sayının farkı kaçtır? Hatırladınız mı arkadaşlar soruyu? Dördün katı dört doğal sayının toplamı yüz elli iki. Büyük sayı ile küçük sayı farkı nedir? Hatırlıyorsunuz artık bu soruları.
yüz elli ikiyi dörde böleceğiz.
Evet, yüz elli ikiyi dörde böleceğiz.
Artık ben şöyle yapmayalım. Çünkü arkadaşlar biliyordur.
Bir
Çünkü bu final ee, ardışık sayılar.
Tamam. O zaman bunun yüz elli ikiyi dörde böldüğümüzde bulacağımız sayı var ama bunun bir kolay yolu vardı, hatırlıyor musun? Ben o yüzden yapmıştım. Bu sayılar dört, sekiz, on iki ve on altı olmasıyla bunların toplamının işte yirmi dört, kırk olsa ne olur?
Ha.
yüz elli iki olsa ne olur? Fark etmezdi değil mi?
on iki.
Evet, o zaman buradaki fark arkadaşlar on iki idi.
Cevabımız arkadaşlar burada on iki cevabımız. Yani burada bence dondurmadığımızı düşünüyorum. Ben de bir an zorladım.
Olabilir, olabilir. Yani her zaman o soruyu görecek değilsin. Önemli olan doğru cevaba git. Önemli olan bu. Soruyu çöz de hangi yöntemle çözersen çöz. Evet, ardışık iki tek doğal sayının toplamı yüz birdir.
Ve arkadaşlar için final sorudayız.
Bundan sonrası evet final sorusuna geleceğiz. Ardışık iki tek doğal sayının toplamı yüz birdir. Buna göre küçük sayı kaçtır? Çok basit arkadaşlar. Bunu nasıl yapmıştık hatırlıyor musunuz? yüz bir, iki tane sayı varsa yüz biri bölelim ikiye. Bu da elli nokta beş mi çıkmıştı hatırlıyor musun? Yine biz şu daireleri kullanırsak iki tane sayının toplamı yüz bir, ortancası elli nokta beş. O zaman burası evet biri elli, biri elli bir.
Yani ya elli ya da elli bir. Bize küçük olan sayıyı sorduğu için son arkadaşlar için beşinci sorumuzun cevabı da ellidir arkadaşlar.
Evet.
Bu soruların cevabını yapanlar, yani cevabını bulanlar umarım beşini de çözmüşsünüzdür.
Evet. Evet. Umarım beşini de çözmüşsünüzdür.
Şimdi size patlatan, bizi patlatan
Arkadaşlar son soruyla devam edelim. Efe'cim sen mi okursun ben mi?
ben okurum bu arada, bu soru final sorusu, yani zor bir soruya benziyor.
Evet, son sorumuz. Aslında çok kolay ya da çok zor. Bakış açısına göre değişir. Çözmeden zor, çözünce çok kolay. Bu muymuş diyoruz.
Bakalım bu soru kolay mı yoksa zor mu?
Evet, hadi bakalım bir çözelim.
Oku.
En küçüğü kırk altı, en büyüğü elli dört olan ardışık çift sayıların toplamı iki yüz ellidir. Buna göre bu dizide kaç sayı vardır?
Hmm.
Babacığım dizi ne demek?
Dizi, biz ne diyorduk? Sayılar arka arkaya dizilmiş belli bir kurala göre değil mi?
Ha.
Biz buna bu dizi diyoruz. Bu bizim televizyonda izlediğimiz dizi.
Ben şu Fox'ta oynatılan
Tabii şimdi ismini söyleme, o dizi. Bizim izlediğimiz anime dizileri gibi değil. Bunlar sayı dizisi.
mucize
Örüntülerde de var ya, hatırlarsın değil mi?
Hmm, doğru.
Bunlara sayı dizisi deriz, tamam. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar soru, ilk önce soruyu bir anlayın. Ben yani ilk okuyunca bu soruyu size zor geleceğini düşünüyorum. Ama gerçekten kolay bir soru. Lütfen soruyu resmedelim, çözmeye çalışalım, anlamaya çalışalım. Şimdi bir soruya bir bakalım, tekrar edelim. En küçüğü kırk altı, en büyüğü elli dört olan ardışık çift sayıların toplamı iki yüz ellidir. Buna göre bu dizide kaç sayı vardır? Arkadaşlar bilgilerimizi bir yapalım. En küçüğü kaçmış? kırk altı. Buna kırk dört diyemem. En büyüğü elli dört, elli altı diyemem.
elli dört.
Ve bunlar nasıl sayılar? Ardışık çift sayılar.
Ben buna şöyle bir cevap verebilir miyim? Aslında yani bunun bir normal yapılışı var, bir de benim için farklı bir yapılışı var.
Hı hı. Merak ettim.
elli dörtten kırk altıya çıkarırsam ve çift sayı dediği için sekizi ikiye bölürsem dört.
sekiz. Evet. Bölersen dört.
Ee, dört tane aradaki sayı var.
Aa. Aa.
elli dört ile kırk altı da birer sayı olduğuna göre cevabımız altı çıkmaz mı?
Aa. Ama dur. altı çıkmaz. Aslında çok yaklaştın. Mükemmelsin. Bir çözelim, ona bakalım uydurabilecek miyiz? Tamam. Ya hiç düşünmemiştim. Şimdi arkadaşlar biz kendi sorumuza dönelim. Bunlar ne? Şöyle yapıyorduk değil mi? Bunlardan kaç tane olduğunu bilmiyorum. O yüzden şöyle yapıyorum. Bir tane daha yapayım.
elli dört.
Evet, bunları tut. elli dört son terimim doğru. O zaman onunla yazalım.
kırk, kırk altı ilk terim.
kırk altı ilk terimim. Şimdi bunların toplamı kaçmış arkadaşlar? iki yüz elliymiş. E bunlar ardışık çift sayı olma-, olduğuna göre ben buraya kırk yedi yazabilir miyim?
Hayır, çift sayı dediği için.
E kırk sekiz yazmak zorundayım. Şimdi toplamını da takip edeyim. iki yüz elli olduğunda bulmalıyım.
Hayır babacığım, elli dörde geldiğimizde de.
Kuralım da bu. Bir bakalım. elli, elli iki. E zaten mecburen elli dörde geldim. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sayının toplamı iki yüz elli mi? Bunları sakın toplamak yok. kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört. Burada bir terim yokmuş. O zaman beş çarpı elli, yani bunların toplamı iki yüz elli miymiş? iki yüz elliymiş. Ne kadar da kolay.
Benim taktiğimi anladın mı?
Şimdi senin taktiğin de şöyle söyleyeceğim hemen sana. Bundan bunu çıkardın sekiz. ikiye böldün dört. Burada dört tane sayı var.
Tamam, bir de ben şu elli dört ile kırk altıyı saydım.
Mı?
altı.
Ama iki defa saydık onu, birini çıkarmalıyız. Hani kuyruk sorularında birini çıkarıyorduk ya. Bir sayıyı iki defa saydık. Bunu karıştırmayalım ama yani ben bu sorudan gidip de soru çözemem. Yani aklıma gelmez böyle bir şey. Ya ben bunu bir soruda yani en kolay yolu varken tamam.
Neyse biz sorumuza dönelim. Çünkü soruda bu dizide kaç sayı vardır dediği için beş sayı vardır.
beş sayı vardır tabii ki arkadaşlar.
Ve cevabımız, şöyle kalemimi değiştireyim, beş.
Lütfen. beş. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı.
Abone olduktan sonra yandaki zil işaretini tıklayıp tümünü seçerseniz yeni gelen videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
O zaman hoşça kalın.
Takipte kalın.
Bay bay.
Bay bay.